Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim. Şimdi sizlere güzel mi güzel, şirin mi şirin ve çok kolay bir iğne oyası yapılışı göstereceğim. Hem çok güzel hem çok kolay, çıtı piti, harika, süper bir oya. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Evet. Buradan ipimizi ekledik. Bu iplerin uçlarını burada kaybedeceğiz. Bu ipin altına bağlayacağız bunları. Çünkü bu iplerin uçlarını yakınca insan elbisesine takılıyor. Yazmaya takılıyor. O yanık uçlar biraz sert oluyor. Böyle iki kere içine bağladıktan sonra şu ucu kalan uçları kesebiliriz. Evet, şu uçları kesiyoruz şimdi. Aynen. Evet. Orayı temizledik. Şimdi geliyoruz ileri doğru. Ucunda yapacağız yaprağını. Evet, geldik köşeye. Köşede arada bir göz bırakarak yuvamızı oluşturuyoruz. Evet. Yuvadan geri gidiyoruz tekrar. Evet, yaprak oluşturuyoruz. Evet, yaprağımızın şu son ilmeğini azıcık azıcık uzun bırakıyoruz.
Daldırmışım. Ekrandan çıkmış elim. Şimdi şu alta bir tane daha birazcık uzun pırpır yapıyoruz. Evet. Tekrar aynı yere iniyoruz. Evet. Yaprak böyle arkadaşlar. Yaprak böyle dört aşamalı. Evet, şimdi şimdi çiçek yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi çiçek yapımına geldik. İpin üstünden iğneyi takıyoruz, ilmeği geri atıyoruz. Evet, bu ipi öne doğru bağlıyoruz. Burada üç tane pırpır yapıyoruz. Evet, burada üç tane pırpır yaptık. Üç tane pırpır yaptıktan sonra bu kalan ipi kesiyoruz. İpi kesiyoruz. Şimdi aşağı iniyoruz. Aşağıdaki pırpırın ucuna. Evet. Aşağıdaki pırpırın ucuna indik. Yukarıda üç tane pırpır yaptık. Aşağıda beş tane pırpır yapacağız. Evet, beş tane pırpır yaptık. Şimdi burada ipi kesiyoruz. Evet. Çiçeğimiz oldu. Güzel görünmüyor.
Evet, çiçeğimiz oluştu. Çok güzel oluyor. Kamera arkasında işte ben bu kameraya yeni başladığım için pek alışamıyorum. Ee, şu, şu yaprağını pek güzel, biraz düzgün yapamadım. Yani o yaprak daha da düzgün oluyor tabii. Normal bir kamera önün kamerasız yaparken mesela şunun gibi bu, bu, bu yaprak çok düzgün yapılmış mesela. Bunu <laughs> kameranın arkasına düzgün yapamadım. İşte bu kadar basit ve çok güzel bir oya. Burada tam yapılışı var. Bitmişi var. Bunu size göstermek istiyorum. Şuradan bak şöyle, belki örnek almak isteyenler olur. Aralarına da şöyle birer tane küçük bir bir yapıyorum. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Çok basit, çabuk biten, e, gösterişli ve böyle yazmanın kenarına çok ağır durmayan, e, istersen gezmelik olsun, istersen günlük kullan. E, harika, süper, çiti piti bir örnek. Bu da içinin renkleri benim, içinin renkleri. İşte böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka oyalarda buluşuruz inşallah. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen abone olup destek ol- olursanız çok mutlu olurum, memnun olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bakalım kızlar, size kolay gelsin. Bana eyvallah. Hadi bay bay canlarım.